Şey sorayım bir de, tekrar eden rakamlar dikkate alınmalı mı? Hani işte karşımıza çıkan ya da ha işte insan sana çok gelen sorulardandır bunlar da eminim.
sekiz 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 yedi yedi yedi. Evet. Çok geliyor gerçekten.
Numerolojinin çok merak edilen bir konusu.
Ya, ya, ya soy isim değişiklikleri gelir, ya bu tekrar eden rakamlar gelir. Çok fazla geliyor bunlar gerçekten. Ee, ben tekrar ediyorum, yani bir aspirin, aspirin, aspirin demek bize bir çözüm vermez. Onu anlamak lazım. Yine e, bu neospiritüalizm, e, ruhçuluk taraflarına baktığımız zaman oradaki bilgilerin içerisinde diyor ki bir şeyi bilmek değil, o e, öğrendiğin şeyin içinde olmak ve onu uygulamak önemlidir diyor mesela. E, eski kitaplarda da yazan bu zaten.
Hmm. Hı hı.
Ama şu an biz uygulamayı bir tarafa bırakıyoruz.
Bilmek değil uygulamak asıl olan.
Evet, ikisi beraber, ikisi beraber. Çünkü bilgiyle uygulama e, birbirini dengeleyen iki unsurdur. İki bacağımızı düşünün. Bir tanesi bilgi olsun, bir tanesi uygulama olsun. Şimdi e, insan nasıl öğrenir? Ya bilgi edinir ve sonra onu uygulayarak deneyimler, ya da hayatında bir şey e, deneyimler ve deneyimin sonucunda bir şey öğrenir. Yani ya sağ ayağı ileri atacaksın, arkasından sol ayağı, ya da sol ayağı e, sağ ayağı atacaksın, sol ayağı atacaksın diyelim biz ona. Şimdi e, sadece bilgi olursa bir, bir bacak önde gider ve arkadaki ayak artık gelemez olur oraya.
Hı hı.
Doğal olarak burada da insanlar şu anda günümüzde bilmeye çalışıyor ama uygulamaktan çok uzakta. Herkes şu anda her şeyi biliyor gibi ama uygulayan çok az. O yüzden şu var, dediğimi yap, yaptığımı yapma. Şimdi doğal olarak ne olmuş oluyor burada? Ee, sen diyor bir şey yapmana gerek yok. yedi yedi yap, aldım, kabul ettim. İşte bunlar bunlar şunlar yapınca bu olacak. Ve şu an bununla ilgili ben şöyle söylüyorum. Bunlar günümüzde, çok samimiyetle söylüyorum, günümüzde e, sosyal medya içerik paylaşmasıdır aslında. Hani herkes bunu yapsın, orada e, like atılsın, kaydedilsin, başkası etiketlensin ve bu şekilde gitsin. Çünkü e, bunu ifade ediyor bu. Ama faydası var mı? Maalesef. Çünkü burada insanlar şu an günümüzde birçok şeyle ilgilendiği için e, uygulama durumu çok az. Her şeyi bilmek istiyoruz. Neden? Bilgi çağı. Ama uygulamayı ihmal ediyoruz. Doğal olarak da ben tekrar ediyorum, şunu söylüyorum. Bu tekrar eden rakamları çakrasal değerlerine, yani çakra hangi çakraya denk geliyor? Ya da yedi mi? sekiz mi? Ya bir yedinin anlamını öğren. Bir sekizin anlamını öğren. İşte o zaman o sana faydalı olacak. O zaman bildiğin zaman bunun faydasını görürsün, uyguladığın zaman. Ama sadece ben bu harfleri tekrarlarsam maalesef beni bir sonuca ulaştırmayacak.
Götürmez. Peki numeroloji aylar ya da yıllara göre nasıl yorumlanır? Ne yaptın, nasıl yorumladın da sevgili Muratcan şu ana kadar şaşmaz böyle takipçilerinin de şahit olduğu e, bir e, ay yorumları yaptın. Bundan sonra önümüzdeki aylarda bizi ne bekliyor numerolojik açıdan?
Tamam.
Şimdi İlkay Hanım, özellikle Türkiye, biraz şuradan bahsedeyim. Hani genel enerjiden ziyade, hani iki bin yirmi üçten ziyade iki bin yirmi üçteki Türkiye'nin durumuna bakalım biz.
Tamam.
Şimdi doğal olarak burada Türkiye e, doksan dokuz yaşında. Şimdi doğal olarak tam doksan dokuz yaşında olması biraz önce de söylediğim dokuzuncu çakra döneminde. Yani dokuzuncu çakra bir şeyin şifalanması anlamına gelir.
Hmm.
Biraz önce de söylediğim gibi bir şeyin yeniden başlamaya hazırlığı anlamına gelir. Yani bir şeylerin gözden geçirilmesi anlamına gelir. Yani e, biz e, bir diyelim ki e, işimizi bırakacağız. E, başka bir işi bulacağız. Şimdi ne yapıyoruz? İşimize devam ederken e, ilk önce bulunduğumuz işi bir gözden geçiriyoruz. Ondan sonra mevcut işi araştırıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Hani diyelim e, bir mevcut işimizi bırakıyoruz ve yeni işimize bir adım atıyoruz. Yani gözden geçirme yılı. Genel tabiriyle bakarsak bir şeyin bitiş başka bir şeyin başlangıcı olabilecek bir yıl ama başlangıç yılı iki bin yirmi üç yirmi dokuz Ekim'inden sonra diyelim biz buna. Şimdi
Bir yenilik mi bekliyoruz yani yirmi dokuz Ekim'den sonra? Öyle bir şey mi bekliyorsun?
tabii tabii asıl önemli olan şey aslında iki bin yirmi üçün yirmi dokuz Ekim'i, yani bir Ocak değil. Türkiye'nin doğum tarihinin başlangıcı. Türkiye hala doksan dokuz yaşına, daha yüz yaşına girmedi. İşte o zaman ortaya çıkacak zaten ee, bir şeylerin değişimi ve yeni bir adımın başlangıcı. Çünkü şu anda e, ben her zaman şöyle söylerim. E, bir dokuzuncu çakra bir şifadır. Ama bir konuda şifalanmamız için ilk önce onun e, negatif potansiyeliyle karşılaşmamız gerekiyor. Çünkü bir dişimizin ağrısı vardır. Diş ağrısı e, ne olur? Artık belirli bir yere geldiği zaman biz doktora gideriz ve oraya bir operasyon artık ne geçirirse geçirilir ve orası artık tertemiz olur.
Hı.
Yani bir şeyin artması gerekiyor. Bir şeyler artar. Şimdi e, bunu özellikle şuradan başlayalım. E, iki bin yirmide, iki bin yirmi birden başlayalım, iki bin yirmi üçe gelelim.
Tamam.
E, iki bin yirmi olarak değerlendirdiğimiz zaman aslında orada bir yedinci çakra vardı. İnsanlar iki bin yılı, iki bin yirmi yılında bir manevi derinleşmeye gitti. Nerede? Evin içerisinde. Çünkü pandemi vardı, kapandık. Ve iki bin yirmi kendi içerisinde zaten dördüncü çakraya denk geliyordu. Sabırla sınandık. Çünkü dördüncü çakra sabitliktir. Sabit durmaktır, evdir.
Hı.
Sonra ne oldu? iki bin yirmi bire geçtik e, genel olarak. Beşinci çakraya girdik ve açılma geldi. Herkes dışarılara gitti, tatillere gitti, sosyalleşmeler başladı. Bunlar hiçbir tesadüf değildi. Ama Türkiye ne oldu bu durumda? E, iki bin yirmi birin doğum tarihi itibariyle Türkiye tam Kasım'da dolar arttı. Bir anda. Yani yirmi dokuz Ekim'den hemen sonra. Çünkü Türkiye sekizinci çakra yılına girdi.
Bir anda dolar arttı. Hatırlayalım. Çünkü
Sekiz bereketti. Doların artması bizim, bizim fakirleşmemiz manasına geliyor ya.
işte, işte diyorum ya, bolluk bereket olarak algılanmaması lazım. Parasal konular olarak algılanılması lazım.
Hmm.
Maddi konular olarak algılanılması lazım. Çünkü kimi insan kaybederek bir şeyleri anladı, kimi insan kazanarak anladı. Ama herkes aynı anda kazanamaz. Çünkü bir insanın birilerinin kazanabilmesi için başka birilerinin kaybetmiş olması gerekiyor. Bu durum bu şekilde dengelenir. Herkes aynı anda kazanamaz ki. Doğal olarak ne oldu? Bir kısım böyle bir fark oluştu. Yani hani biliyorsunuz Türkiye'deki maddi durum bir anda değişti. Bir anda. Sonra ne oldu? E, iki bin yirmi iki doğum tarihi geldi ve yıl olarak biz iki bin yirmi üçe geçtik. Artık dokuzuncu çakra yılı. Türkiye için, içinde bulunan insanlar için bir şeylerin bitiş, başka bir şeylerin başlangıcı olması gerekiyordu. Hmm, yani burada e, özellikle Şubat ayında çok üzülerek söylüyorum. E, hani biliyorsunuz zaten yaşadığımız olayları. Birçok yer maalesef e, istemediğimiz şeyler oldu ama e, olabilirdi. Dahası da olabilirdi. Çünkü içinde bulunduğumuz sistem bunu e, gösterebilirdi. Çünkü bir şeyleri değiştirmek istiyor. Ama ne oldu? Hepimiz acı çektik. Şimdi e, Şubat ayında böyle oldu. E, burada yani bu yıl dokuzuncu çakra yılı ve bir şeyleri artık değişecek ve her bir ay o çakrayı biz buram buram yaşayacağımız anlamına geliyor. Şimdi ben Mayıs ayında çok fazla bir şey paylaşmadım çünkü bana da bazı teklifler geldi, e, yayın teklifleri ama siyasi olduğu için bir şey söylemek istemedim. E, o yüzden e, ne oldu? Aslında beşinci çakra yılıydı. Özgürlüktü, vizyondu, bakış açısının genişlemesiydi. O yüzden bununla ilgili insanların mücadelesiydi Mayıs ayı. beşinci çakra yılı. beşinci çakra ayı. Peki aynı yıl içerisinde altıncı aya bakalım. E, Haziran. Bu da bize altıncı çakrayı gösteriyor. Biraz önce de söylediğimiz gibi evlilikleri etkileyebilir. Ondan sonra ev durumlarını etkileyebilir altıncı e, çakra ayı. Ondan sonra belki evlenme teklifleri olabilir. Ama evli olanlar için belki ayrılma durumu olabilir.
Hmm.
Doğal olarak ev değiştirme olabilir ve kişiler kendisine herhangi bir şekilde bir eğitime vermek isteyebilir. Aynı şekilde burun operasyonu ya da göz operasyonu geçirmek isteyebilir bu ay içerisinde. Yani ne oluyor? Altıncı çakra konularıdır işte bu bunlar. O yüzden altıncı ay bize en çok bunu gösteriyor. Ben de diyorum ki özellikle Türkiye aile konularından özellikle sınandığı için e, büyük ihtimalle ailenizin yanında olmayı tercih edin bu.
Hmm.
Birçok kişinin işine gelmeyecektir bu. E, çünkü sınanmayı kimse istemez. E, sınanmamak konfor alanıdır bizim için. Ama orada içerisinde bulunmak güzel bir etkiyle sonuçlanır.
Temmuz ayı e, biraz böyle nasıl anlatayım, içsel derinleşmemizi sağlayan e, bir ay. Yani ya biz ne yaptık? Ne oldu böyle? Yani bunları ya da e, toplumsal olarak ya da yaşadığımız şeyler için bizi düşündürecek bir aydır aslında Temmuz ayı. Çünkü yedinci çakra orada bir derinleşmek. Yani birçok kişi belki bu ayda da e, anksiyete, e, korku, evham, endişe içerisine girebilir. Eğer ki bunlar kendilerini düzeltmezlerse e, ben şunu söylüyorum, manevi bir şeylerle ilgilenmelerini, yoga gibi bir şeyle ilgilenmesi, Tao ya da işte e, bu tarz sufizm konularıyla ilgilenmelerini tavsiye ediyorum. Birazcık daha manevi derinleşmeyi sağlasınlar Temmuz ayında. Yoksa gerçekten bunalım, depresyon, içe kapanma, alkolizm, arabesk e, tavırlar e, durumlarıyla karşılaşabiliriz Türkiye içerisinde yaşayan kişiler için söylüyorum. E, Ağustos ayı yine bizim sekizinci çakrayı en çok yaşayacağımız durum. Burada yine maddi değerler oynayabilir. Evet, bir anda e, hani ben böyle çok pozitife e, bu sene içinde çok pozitife gideceğini düşünmüyorum. E, ama Ağustos ayı içerisinde birazcık daha bu durum işimize gelmeyecek şekilde negatife gidebilir maddi açıdan.
Ekonomi mi yani?
Çünkü orada bir hmm, öyle diyelim biz. E, evet. Birazcık da evet. E, yine böyle bir şeyler artabilir. E, maddi konuların daha çok diyelim biz e, ortaya hmm, çıkacağını düşünüyoruz. Ya da kişiler ne yapabilir? Belki orada yatırım yapmak isteyebilir Ağustos ayı içerisinde. Yeni bir meslek edinebilir.
Hmm.
Belki bir yer almak isteyebilir. Büyük yatırımlar, belki araba almak isteyebilir. E, iş kurmak isteyebilir diyebiliriz. Ama aynı zamanda bu piyasayı da etkileyeceğini düşünüyoruz sekizinci ay için.
Hmm. Bakın dolar o zaman mı fırlayacak?
dokuzuncu ay
Herkes bir tutulduğunu şu an fırlamasını bekliyor ya, belki de Ağustos mu acaba ayı diye düşündüm ben de.
belki de olabilir.
Hmm.
Muhtemel. Evet, e, dokuzuncu ay e, en çok şeyi yaşayacağımız ay olarak düşünüyorum. Çünkü hem dokuzuncu yıl, hani yıl olarak dokuz, hem de çak, e, ay olarak dokuz olduğu için ikisi üst üste geliyor.
Aha.
Bu üst üste gelmesinden ötürü en yoğun bunu yaşıyoruz. Özellikle de e, isminde I, I, R harfleri olmayan kişiler daha çok bunu yaşarlar.
Ha, I, I, R olmayanlar daha çok yaşar.
Olmayan. Olmayan. Evet. E, diyebiliriz. Şimdi e, bu aylara göre bir dikkat edelim. Hangi harfler, hani biraz önce çakraları söyledik ya harfleri.
Aha.
Hangi harfler kişinin isminde yoksa onlar daha çok yaşar. E, fazla olanlar daha çok pozitifini yaşayabilir. Az olanlar birazcık daha negatifini yaşayabilir.
Hmm.
Tabii ki doğum tarihi e, bir kenarda. Hani doğum tarihi de çok şeyi etkiliyor tabii ki. Ama ana çakralar isimden gelenler diyelim.
E, dokuzuncu aya geri döndüğümüz zaman işte bir şeylerin artık bittiğinin göstergesi. Bir şeyler bitebilir ve yeni bir şeylerin başlangıcı için hazırlık olabilir. Yine dokuzuncu ayda e, böyle e, bir şeyler yine bizim hayatımızı etkileyecek olan durumlar konusunda e, bir yenilik içerisine girmek isteyebiliriz. Yani bunu nasıl söyleyeyim? Ya biz şu zamana kadar ne yaptık? Ne yapmamız lazım? Dediğimiz bir sorgulama dönemi. Çünkü orada artık bizim zihnimizi değiştirecek bazı konularla karşılaşırız. Bu konular da bizim hayatımızda artık karar vereceğimiz ve artık tamam kesinlikle yapmam gerekiyor. Hani dedim ya dişin ağrıyor artık o doktora gidiyorsun tamam artık bunu çözmemiz gerekiyor dediğimiz durumları karşımıza çıkartır.
Aha.
Çünkü bir şeylerin ilk önce negatifini gösterir. Şimdi e, Ergün Arıkdal'ın bir kitabı var Tekamül diye. O kitapta çok güzel bir söz var. Kul olmak demek başından negatif bir şey geçmey- geçmeyince algılayamayan demek gibi bir sözü var. O yüzden biz de insanoğlu olarak ancak negatifle öğrenebiliyoruz. Negatif bir şey gördüğümüz zaman öğrenebiliyoruz. Bizim atalarımız ne der? Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Doğal olarak yine bir e, acı durumunun ortaya çıkması lazım bizim zihnimizde bir şeyi atlayabilmemiz için.
Aha.
Bir karar verebilmemiz için. E, bu durumda da işte dokuzuncu ayda bu tarz durumlar ortaya çıkabilir. Aynı şekilde e, Ekim diyelim. İşte Ekim ayında artık
Esas doğum günü dediğin zaman. Esas doğum günü.
e, evet evet. Evet. Bu durumda da artık ne olmuş olacak? Tam da bire dönmüş oluyor. Bu da artık bir karar verme potansiyeli. Tamam artık hazırlıkları yapıyoruz. Başlayacağız bir şeylere. Yeni bir şeylere başlamanın hazırlığı derken yirmi dokuz Ekim'den sonra Türkiye yıl olarak birinci yıla giriyor. Birinci yıla girdiği zaman işte artık adım atma, hatta belki de o yıl, şimdi bunu illaki böyle Kasım'da beklemeyin. O yıl içerisindeki yine çakra değerlerine göre baktığımız zaman ne yapacaktır? Belirli bir zaman içerisinde Türkiye'nin biz hatta diyoruz ki küllerinden doğacağını düşünüyoruz. Yani Türkiye için yeni bir çağın, yeni bir dönemin başlamasının hazırlığı, yani artık o anın tohumu diyoruz. Hani bir gün sabah uyandığımızda her şey değişecek mi? Böyle ütopik bir şey tabii ki de beklemeyelim ama aşama aşama olarak, parça parça olarak böyle adımlar atılacaktır diyebiliriz. Çünkü en önemlisi dediğimiz gibi yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçten sonrası bizim için çok daha önemli. Yeni bir şeylerin oluşabilmesi için ilk ayın.
Peki bir de iki bin yirmi dörtten ne çıkıyor? Mesela iki bin yirmi üçten bir beklentim vardı. Şimdi iki bin yirmi dört gelecek ya bu aylarda bittiğinde. Oradan beklentimiz ne? Ha, Kasım aralığı bu arada söyleyecek miydin? Atlamış olmayayım onları da.
Tamam. E, Kasım Aralık'ta da yine aynı şekilde şimdi e, Kasım'a bakarsak şöyle bir hesap yapalım.
Kasım Aralık'ta da e, özellikle bir böyle e, ilk etapta böyle bir Kasım'da başkalarıyla beraber işbirliği yaparak ya birazcık daha böyle hadi gel beraber şunu yapalım, hadi gel beraber birlik beraberliğin yine başlangıcı olan başkalarıyla beraber birleşerek adım atma durumları ortaya çıkar.
Hmm.
E, Aralık ayın, hatta o ay birazcık daha şöyle söyleyelim, e, o Kasım ayından bahsediyorum. E, kişiler aşık olabilir.
Hmm.
Ondan sonra belki e, çocuk yapma isteğine girebilir diyelim. Ya da kadınsal durumlar, çünkü özellikle dişil bir ay olacak. E, kadınsal durumlar olabilir. Fazlaca duygusal tepki verebilirler. E, aşık olmak dedim herhalde. Öyle durumlar içerisinde girebilirler. E, Aralık ayı içerisinde de daha çok organizasyonel şeyler, daha çok iletişim, daha çok ortaya çıkma, daha çok insanların birbirleri arasında e, bir etkileşim olacağı, tamamıyla da zaten bir ateş elementi e, ayı olmuş olacak. Bu durumda da bize ne yapar bu ay içerisinde? E, işte bizim aslında şöyle söyleyelim, birlik bilinci için diyelim, birlik bilinci için e, oluşan adımlar, organizasyonlar olabilir. Yine dediğimiz gibi insanlar arasında da bu etkileşim, iletişim durumları daha çok yaşayacağımız konular diyebiliriz. Yani kabaca böyle bakabiliriz duruma.
Birkaç cümle iki bin yirmi dört istiyorum bir de ya.
iki bin yirmi dört, tamam. Özellikle iki bin yirmi dördün Ocak ayı yine aynı şekilde e, şimdi iki bin yirmi dört genel anlamda özellikle Türkiye'nin yüzüncü yaşı ve bu yüzüncü yaşı içerisinde de biraz önce de söylediğim gibi kendi küllerinden doğması, önemli kararlar alması, yeni baş, başlangıçlar yapması ve arkasından gelecek özellikle dokuz yıllık e, bir e, sürecin başlangıcını ifade ediyor. E, iki bin yirmi dört.
Hmm, dokuz yıllık süreç başlıyor iki bin yirmi dörtte.
Evet. Evet, dokuz yıllık bir süreç başlıyor. Şimdi bu sürecin içerisinde her bir çakrayı da yine aynı şekilde yaşıyor olacağız ama şimdi iki bin yirmi dört önemli, işte o tohumların atıldığı, kararların verildiği bir yıl olacak. Burada özellikle hem Türkiye için, tabii ki de içinde yaşayan insanlar da bundan etkileniyor. Sadece Türkiye değil, Türkiye ne demek? İçinde insan olmazsa Türkiye'nin bir anlamı yok. Doğal olarak e, insanlar e, bu anlamda e, fikirlerini değiştirebilir.
Tabii.
Çünkü yeni, yani yenilik, e, sıfırdan oluşma, e, işte küllerinden doğma dediğimiz e, bu e, başlangıçların tohumlarını atabilir diyebiliyoruz. Şimdi Ocak ayında dediğimiz gibi yine dişil bir ay olacak. İnsanlar yine bir arada e, bulunmak isteyebilir. Hem bu Kasım'da da böyle, bu arada Ocak'ta da böyle. Yine orada e, birlik beraberliğin oluşumuyla birlikte, çünkü insanlar çok fazla burada e, aktif olabilirler. E, yine aynı şekilde hayatlarında çok önemli kararlar alabilirler ve e, özellikle kadınlar diyelim biz buna birazcık daha böyle yalnızlığı tercih edebilir. Birazcık daha böyle yalnız olmayı tercih edebilir. Çünkü diyor ki aslında benim kimseye ihtiyacım yok, ben güçlüyüm. Çünkü insanlar güçlü olmayı öğreniyor. Bu yıl da bize güçlü olmayı öğretiyor aslında. Çünkü dokuzuncu çakra da bu yıl da bize güçlü olmayı öğretiyor. Özellikle kadınların e, böyle bir dönem içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Birazcık daha insanlar duygusallığı bir tarafa bırakıp aslında gitmek istedikleri, yapmak istedikleri şeylerin peşinde koşmaya giderler. Doğal olarak da burada hayatlarında çok önemli başlangıçlar yılı iki bin yirmi dört diyebiliriz. Ama baktığımız zaman iki bin yirmi dört ama Türkiye iki bin yirmi üçe yeni girmiş oluyor. Biz burada e, Türkiye'nin doğum günü bir Ocak değil, yirmi dokuz Ekim. Bu çok karıştırılan bir durumdur.
Ekim'i bekleyin.
Herkesin doğum günü bir Ocak değil.
Ekim'de her şey değişecek diyor Muratcan. Not ettim bak.
Evet, yirmi dokuz Ekim, evet. Görüşürüz tekrar.
Sen yazarken ya hem kayıt alıyor hem ben kağıt kalemle de not ettim.
Hı hı.
E, görüşeceğiz. Yazın arkadaşlar. Biz takipteyiz. Takipçilerimle beraber takipteyiz. Er meydanı burası.
Evet.
Sevgili Muratcan. E, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için. Hem kendinize dair, kendimize dair keşiflere hem olacaklara dair keşiflere hazırsanız numerolojiyi konuşacağız. Çünkü ezber bozan açıklamaları var ve en önemlisi arkadaşlar
Bütün çakraları buram buram yaşadığımız bir yıl. Çünkü bu sene gerçekten çok önemli bir sene. Şeyler var.
sekiz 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 yazarsak para gelir mi şimdi?
O zaman ortaya çıkacak zaten bir şeylerin değişimi ve yeni bir adımın başlangıcı. Hangi harfler kişinin isminde yoksa onlar daha çok yaşar. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçten sonrası bizim için çok daha önemli.
Şimdi iki bin yirmi dört gelecek ya, oradan beklentimiz ne?